Ve son 10.000 kupa olmama 3 kupa kaldı. Sesini kıs. Ve yine bundan alacağım, şeytan oldum. Ve işte sonunda çok şükür şeytan olabildim. 3 kupa daha alayım. Ve 10.000 kupa olacağım. Bak bu kaç vuruyor? Bu 1500. Bu kaç vuruyor? 1200. Aa bak böyle daha fazla vuruyormuş. Böyle 1500 çimdeyken daha az vuruyor. Bir de suda ne? Suda yavaşlatır. O en iyi yanı o. Şimdi bir şunu suda deneyelim. Bota basıyorum 1300. En fazla karada vuruyor. Aa. Rico gelme. Heh, böyle ölürsün işte. Aa. Olsun yine de. Üçüncü oldu. Alıyorum. Başta bunu alıyorum, evet. Böyle yapacağız. Aha. Kaos oluşumu. Aha seç. Ya başlarım senin şimdi. Vay be. Ne çabuk olmuşuz 10.000 kupa. 3 2. Bunun yanını bilen var mı? Köpeğiş gel bakayım. Karakter çıkarmazsan köpeği ağzını burnunu vuracağım. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Bu arada yapmam öyle bir şey. Tıkladı. Ağzını yedin ya. Ben de Mortis'in daha iyi. Gele gele şimdi ayaksız Mortis mi geldi? Ben buna 29 elmas kostümü bu. Bir şey diyeceğim. Max çıksaydı.
Max to the max. Go, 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 go! Try to keep up.
He. Arkadaşlar ya karakter dahakini ben seçeyim daha iyi oluyor da. Sinirlendim annesi. Bir bakalım özelliğimiz arkadaşlar. Bıraktım köpeği kaçıyorum. Gelmiş para. Ay. Mortis. Gele gele Mortis kostümü çıkarıyor. Sinirlendim.
Bazılarında niye bir şey yok? Şimdi ruh çağırmak çok iyi bir şey. Onda da mı ruh çağırıcı var? Bir saniye. Evet. Yok, onda yok. Bir kişi ölsün de ruh çağıralım bakalım ne. Bir kişi mi öldü? Niye bunlar bize geliyor? Biz ondan iyilik geliyor. Aha. Ha, ben öldürünce ruh geliyor. İyiymiş. Ama benim öldürmem lazım. Galiba. Şunu takip edelim. Hemen ben öldüreyim de adam. Aa, internet gitti. Ama. Ölmüşüm internet gidince.
Oh, you better bring.
Sıradaki içindeki 50 galiba. Yok, 200. Bakalım en yüksek arkadaşım kaç kupaymış. 39.000 kupada ne var? Ya. Kaç kupada bitiyor bu arada arkadaşlar? 100.000 diye biliyorum ben, değil mi? Bakalım bir şuradan. Oo. 96.000. Ya bu ne? Abi ben bunu nasıl sileceğim? Annesi bay bay.